Merhaba arkadaşlar. Mibzerimizle ekimimize başladık. Kısa bir video çekmek istiyorum. İşimiz çok. Tarlamızın bir kısmını ektik. Şu an doksan bir dekarda ekilen alan, ekilmeyen alan şurası kaldı. Ee, takriben bir otuz dekar kal-, kaldı. Şöyle göstermek istiyorum. yirmi bir buçuk kilo tohum atıyoruz. yirmi altı kiloda yirmi altı kiloda gübre atıyoruz. Organomineral gübre kullanıyoruz. Tohum sayacımız, elektronik iz bırakmalı mibzerimiz. Şöyle üç metre yirmi altı sıra. Biraz aşağı inip göstermek istiyorum. Şöyle üzerimi ilk getirdikleri anda servis çekmiştik. Şimdi de şöyle çekeyim. Ee, çok ağır bir tav var. Tekerlekler topluyor mu toplamıyor mu diye çok sordular. Toplamıyor arkadaşlar. Gerçekten çok ağır bir tav var. Yağmur yağdı. Ee, bayağı bir bekledik. Ona rağmen arkadan bir daha yağmur yağdı. Yine bekledik. Şimdi ekimi gerçekleştiriyoruz. Tarlamız büyük bir tarla. Şöyle göstereyim. Şurası. Sabahtan beri ekiyoruz burasını. Ee, ne yapıyoruz? Tohumumuz Glosa. yirmi bir buçuk kiloya ayarladık tohumu. Şöyle tohum sensörünü göstereyim buradan. Ayarladığımız kadar tohum atıyor. Bir sorun yaşamadık ee, tohumda. Gübre sensörü ve tohum sensörü var makinede. Ee, tek sorun yaşadığımız yer neresiydi? Yer çok ağır olduğu için şu baskı tekerlekleri, tekerlek izinin olduğu kısımdaki baskı tekerlekleri şu kenarlarda bir toplama yaptı. Onu da e, güneş açtı. Şimdi yer yerlendi. Bir problem yaşamıyoruz. Gördüğünüz gibi tekerleğin kenarı bile ne kadar toplamış. Çok ağır bir tavda ekiyoruz. Şu tekerleğin bastığı yerin önündeki şu ayaklar biraz derin ayarladık onları. Ee, çünkü traktörün ağırlığı yaklaşık altı ton civarında. Bayağı bir Makinenin ağırlığıyla birleşince bayağı bir şey yaşıyoruz burada. Bunda toprağı havalandırsın diye. Yalnız çok ağır bir tav olduğu için arkadaki disklerde bir problem yaşamadık ancak baskı tekerlekleri baskı tekerlekleri şunun dizaynından dolayı şunun dizaynından dolayı içine çamur aldı. Bunu e, içi oyuk şekilde dizayn etmişler. Bu yüzden içi dolunca bu tekerleği sıkıştırıyor buradan. Sadece e, traktör tekerleğinin bastığı izlerdeki şu baskı lastikleri, baskı tekerlekleri problem yaşattı. Onların da bazıları sökerek kullanıyormuş. Disklerde dediğim gibi hiçbir problem yaşamadık. Ekim çok güzel. Ekim derinliği müthiş. Yani istediğimiz derinliğe şöyle göstereyim bakın. Hiç önemli değil bakın. Tohumu saldığı yatağı da göstereyim size. Şöyle tohum yatağına bırakıyor. İstediğimiz derinlikte. Arkadan tırmıkla da kapatıyor. Şunlar ne? Bunlar bunlar bizim hemen ilaç için kullanacağımız için. Bakın mesela şurada bırakmışız, iz bırakmışız burada. Ee, ektikten sonra hemen girip ot ilacını atacağız. Bayer'in kelt ilacı var. Genelde onu atıyoruz. Ondan sonra şu izlerden ot ilacını attıktan sonra bir problem yaşamıyoruz ot konusunda mücadele. Traktörümüz karşıda ileride bekliyor bizi. Diğer romorklarımızla, hatta bayağı bir tepenin ardında kalmış. Tarla bayağı büyük bir tarla. Size göstereyim diye de izi çok yamultmuşum. Şu kadar bir yerimiz kaldı. Karşı tarafta da var bir yirmi dakika yer. Hemen şurada yan tarafta. Toplaştırmada onu buraya vermediler. Komşularımız buğdaylarını ekenler bakın ileride ilaçlarını atıyor. Otla mücadeleyi şimdiden yapıyoruz. Mibzerimiz böyle. Ekim konusunda yaşadığımız tek sıkıntı ağır tavda baskı tekerlekleriyle alakalıydı. Yoksa e, tohumu atmasından, gübreyi atmasından herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Ne kadar ayarladıysak o kadar tohum ve gübre atıyoruz şu an. Ben işe geri dönüyorum. Size hayırlı, bereketli sezonlar diliyorum. Daha sonra tekrar bu konuyla ilgili video çekeriz. İyi günler.